Merhaba arkadaşlar, tarhana yapacağım. Tam ölçülü, bütün ölçülerini tek tek size söyleyeceğim. Malzemelerimi yıkadım. Ben kapya biberlerimi arkadaşlar fırına veriyorum. Hem daha lezzetli oluyor, hem de büyük kolaylık. Burada bir buçuk kilo kapya biberim var. Kapya biberini biraz daha fazla tutuyorum rengi için. Bunlar tamam. Şimdi biberlerimi fırına veriyorum yüz seksen dereceye. Bütün malzemelerimi arkadaşlar pişirerek yapıyorum. Burada bir kilo soğanım var. Çok böyle irili ufaklı olmasına gerek yok. Pişeceği için şöyle dörde bölüp tenceremin alt katına atıyorum. İyice suyunu çektiriyorum ki ununu azalsın. Soğanlarımızı doğradık. En alt katına aldık. Yarım kilo acı biberim var. Böyle kırmızılarından seçtim. Rengi olsun diye, renklerinde versin diye. Normalde seçebilirsiniz. Yeşil yeşil. Acı biber koyuyorum ben. Acı tarhana seviyoruz. Doğrayacağım bunu da. Uçlarını aldığımız biberlerimize doğradık. Onu da soğanlarımın üzerine alıyorum. Bir kilo domatesim var. Onu da doğruyorum. Şöyle orta kısmını aldık mı yeterli. Soymuyorum çünkü kuruturken, çekerken eliyoruz ya, hiçbir kabuk falan hepsi gidiyor. O yüzden kendinizi yormayın. Aynı şekilde bunu doğradık. Evet, bütün malzemelerimi koydum. Şimdi ocağıma alıyorum. Kapağını kapatacağım. Hiç su koymuyorum ben. Suya gerek yok. Zaten sebze kendi suyunu salıyor. Arkadaşlar burada bir demet nanem, bir demet de maydanozum var. Bu sene biraz farklı yapıyorum. Tarhanamı üç çeşit tarhana olacak kanalımda. Bunu böyle minik minik doğruyorum. Nanemle maydanozumu doğradım. Şimdilik kenara alıyorum. Biberlerim pişti. Kabuklarını alacağım. Biberlerim kabuklarını aldım. Doğradım. Şimdi içine atacağım onu da. Bakın nasıl su saldı. Tamamen sebze suyu. Hiç su koymadım. Biberlerimi üzerine attım. Nohutlarımı önceden haşlamıştım nohutlarımı. Gene biraz da böyle haşlansın. İyice suyunu çektirdim. Şimdi robotta çekeceğim. Şöyle bir el blenderıyla çekeceğim iyice.
İyice çektim, bakın püre haline geldi. iki yemek kaşığı kaya tuzu attım. Nanemi, maydanozumu ekledim. Onun sıcaklığıyla biraz hem pişsin. Evet arkadaşlar, koydum. İyice soğudu. Şöyle yoğurma kabıma aldım. Süzme yoğurdumu koyuyorum. iki buçuk kilo kadar yoğurdum vardı. Koydum, bakın taş gibi. İyice süzdüm. Hiç suyu kalmadı. Bu çok önemli. Bunu normalde iki buçuk kilo yoğurt. Şöyle iyice karıştıracağım. Biraz unumu koyuyorum. Biraz kaşıkla önce karıştıracağım. Kaşığımı kenara alacağım. Elimle yoğuracağım. Biraz daha un ilave ediyorum. Arkadaşlar burada dört litre yani dört kilo un koydum. Artık koymayacağım. Bunu on gün boyunca mayalayacağım. Her gün ister bir ta- tahta kaşık yardımıyla ister ellerinizle şöyle bir kere bir karıştırın. İyice bir havasını alın. Her gün bunu tekrar yapın. Arkadaşlar ben bunu bir toz haline falan getirip şeyini göstermeyeceğim. Başka videolarımda üç tane daha tarhana videom var. Nasıl yaptığım, nasıl çektiğim çok kolay. Oradan bakabilirsiniz. Robotta falan hiç çekmiyorum ben. Beze koyarak, bezde ufalayarak çok güzel e, yapıyorum. Çok pratik oluyor. Oradan bakarsanız işinizi kolaylaştırır. Böyle bu şekilde ağzını kapatacağım. Örtüyle kapatacağım. Başka hiçbir şey, başka bir şeylerle kapatmayın. Kapak falan kapatmayın. Çünkü küf yapabilir. Ben bezle kapatıyorum. Temiz sofra bezlerimle kapatacağım. Her gün yoğuracağım. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.